Kökenin anlamı nedir? İzbandut, kaçak, hamal, aracı, korsan. Kaçak, hamal, aracı, korsan. İzbandut'un.
Hmm.
sekiz saniyen var Cansın.
Tamam, bakıyorum.
Google'dan bakıyor yani.
Büyük ihtimal. Çabuk. Kızardım mı ben? Biraz kızardım galiba.
Hayır. Bu doğal ama doğal hakikaten o zaman yani <laughs> soruları öyle sormasın diyeceksiniz.
Evet, evet, yok. Evet.
Çok son derece haklı.
İşimize yarasaydı.
Bakılabilir. Kızarmayın o yüzden. Doğal bir şey. Her, her şeyi oradan öğreniyoruz nasıl
Ben ya hayatımın yüzde ellisini galiba o, <laughs> o internet sitesine borçluyum yani.
Ya, ama yalan yanlış şeyler de öğreniyoruz biliyorsunuz değil mi?
Ee, o zaman yani ben bu çifte cevap hakkını